Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hello Neighbor birinci bölümü sizlerle birlikte bitireceğiz. İkiyi de böyle bir deneyeceğim yani. Arkadaşlar bu arada oyun Rusça çünkü APK indirdim parayı çok vermek için. Yeni oyuna nereden başladık? Herhalde böyleydi. Tamam. Tamam, doğru gidiyoruz. Ya oyun neden Rusça? Tamam. Arkadaşlar yani oyun Rusça, özür dilerim. Yani hiçbir şey anlayamazsınız yazılardan. Ya zaten konuşuyorum. Hiç sıkıntı yok bence. Ya arkadaşlar şu animasyonları izlemek istemediğim için direkt şuna basıyorum. Ve gizemli bir yer. Şu aşağıdaki tam tuttursam ne olacak? Tamam arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz. Yani benim yaptığımın tıpatıp aynılarını yapacaksınız. İlk önce hemen şu arkaya gidiyoruz. Buradan üçer tane kutu alıyoruz. Ya bu ne ya? Buradan üçer tane kutu alıyoruz. Ya Hello Neighbor. Hemen cam. Hello Neighbor var mı diye kontrol edin. Tamam. Etraf güvenli ol. Ya yakında. Yürü git. Bir yere kutu koyuyorsunuz. Ya ne yakalayacaksın ya, bir git. Zıplayamıyor. Nasıl yakaladı? Ben kutuları oraya koydum. Duruyor mu? Hayır. Pis Hello Neighbor. Ha, tamam dur, oradaymış. Tamam. Ya Allah'ın bela. İyi arkadaşlar, şu an uyuyor. Hızlıca gitmem gerek. Görürse yine yakalayacak. Geç şuraya. Heh, tamam. Şimdi şu, çok güzel. Şöyle atlıyoruz buraya arkadaşlar. Şuraya şöyle basılı tutun. Şöyle camı kırıyorsunuz. Sonra şunu alıyoruz. Buraya fırlatıyoruz. Ya bu ne işe yarıyor? Dur merak ettim. No, neyi açtım ben? Ya neyi açtım? Ne açtığımı bilmiyorum da neyse. Şuradan şöyle gelip Allah diye bir atlıyoruz. Sıkıştım. Bir daha. Heh, tamam geçtik. Şu sarı anahtarı alıyoruz. Ya abi ya çıldırma.
Şuraya atıyoruz böyle bu anahtarı. Şu arabanın anahtarını alıyoruz bir tek. Sonra bir dakika. Bu kapıyı böyle açıyoruz. Şuradan hemen gidiyoruz. Şuradan. Hello neighbor geliyor. Yürü git. Kafasına şunu fırlatasın var. Hello gel buraya. Hello hello. Hello neighbor. Hello hello. Hello hello. Hello'ya bak, yere düşüyor. Hello hello ya. Kıçını ne çekiyorsun? Yürü git bakayım. Hadi ya, kızdık zaten sana. Bitti. Hadi git ya. İşimizi uzatıyor. Şuradan. İyi. Ya. Atlıyoruz yine. Şuraya. Sonra tam buradan atlıyoruz yine. Ben şunu sıkayım. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Ya hiç umurumda değil. Arkadaşlar tam buraya geliyorsunuz. Şu mıknatıs tuşuna basıp böyle vuuu diye hareket ettiriyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi anahtarı çekti. Şunu fırlat. Şu anahtarı alacağım, bir git. Tam hello neighbor'cık uyuyor. Neighbor'cık uyuyor. Bıyıklı uyuyor. Bıyıklı uyanmayacağına söz ver. Ya bıyıklı da tam burada uyuyor. Aç şunu bir de. Öf, hadi ya. Bir de korkmaya başlıyorum. Şöyle aşağı iniyor. Ne oluyor? Şurayı Allah açıyoruz. Bu kapıyı da açalım. Şimdi burada çoğu kişi takılıyor genelde. Şimdi şunu alıyorsunuz. Şunu pom diye tamam. Şunu alıyoruz bir. Şunu aldık. Aldıktan sonra bir dakika, yanlış kapıya girdim. Heh, şuraya açacaktık.
Şurayı açıyoruz arkadaşlar. Şimdi benim gibi koşun. Şurada bir tane kapı olacak. Buradan koşuyoruz. Şurada korkmuş bir manken görünüyor. Sonra sağa dönüp şu topları gördüğünüz gibi şu dümdüz şu mankenin oraya geleceksin. Şunu açtıktan sonra bu sandalyeyi alıp şuraya gelince şurayı fırlatıp şuraya deviriyoruz. Ardından bu paneli buraya koymamız gerek arkadaşlar. Şuradan bir tane rastgele bir tuğla alıyoruz. Sonra basılı tutup uzun nişan yapıyoruz ki olmadı. Bir dakika arkadaşlar, ne yapmak istediğimi anlayacaksınız çok iyi. Bekleyin. Şunu alıyoruz. Dediğim gibi şu köşesini tam şuraya tutulması gerek. Bunu köprü niyetine kullanacağım çünkü. Yani siz hiç anlamış olabilirsiniz de yani böyle yapmak gerekiyor. Başka türlü bitiremezsiniz oyunu. Şöyle büyük bir tuğla alıyoruz. Şurasına bam diye ve yine hizalama doğru değil. O zaman şuraya koyalım bir tane. Şu tuğlayı bir alıyoruz. Şurasına bam yapıyoruz. Gördüğünüz gibi köprü gibi. Hayır ya, bozdum. Onun üstünden geçecektik işte. Şurayı alıp şuraya bir daha bir vuruyoruz. Tamam, iyi iyi, bir şey olmaz. Buradan yürüyoruz. Buradan atlıyoruz. Sonra şuraya basıyoruz arkadaşlar. Sonra bir dakika. Ya burayı bile beceremiyorum ya. Heh, buradan şuradan iniyorsunuz. Öyle gidiyorsunuz. Ya açıl ya. Bir dakika, yanlış odaya girdik. Evet, buradan girecektik. Ya, şu mankeni almıyoruz gerçi. Dur, flashlight almak istiyorum. Ya bunu aldım işte. Burayı açıyoruz. Manken gel. Ya mankeni almak zorunda değil. El fenerini. Manken. Şimdi bana bak. Bıyıklıyı tutacaksın, anladın mı? Ya. Manken niye tutmuyorsun? Ya Hello Neighbor bir sus ya. Bıyıklı. Bir dakika. Hello Neighbor'ın içinden geçti. Tamam. Buradan sonra ikinci bölüme geçiyoruz. Ya da arkadaşlar bitirmeyi.
Buraya bir dakika, buraya şimdi Arkadaşlar ikinci bölümü hiç bilmiyorum. Ha, geliyorsunuz. Tırmanıyorsunuz, tamam. Ya hiç ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar başka bir gün. Abone olun, like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah.